Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bu da Öykü Karta. Bugün Öykü ile birlikte ne yapıyoruz?
Teldeki güvercin.
Kiko glossları ruj yapıyoruz. Yani şeffaf glosslar aldık bir sürü, bir sürü, bir sürü ve bunları farlarımızı kazıyarak kendi istediğimiz renkte kendi glosslarımızı kendimiz yapıyoruz arkadaşlar. Artık böyle renkli glosslara para vermemize gerek yok. Bunlar bir tık daha uygundu. Tabii ki yine de bu marka olduğu için bir tık pahalı. Bunların tanesi 450 TL. Bunlara nasıl kıyacağım bilmiyorum. O zaman videomuz başlasın mı?
Başlasın. Başlasın.
Başlasın videomuz arkadaşlar. Pembe glossumuz hazır.
Yeşil kazıdım.
Ya bana sor, bana sor önce. Ben yeşil yapmak istiyordum. Yol yakınken vazgeçip ben bunları böyle şeffaf gloss olarak mı kullansam?
Anne bir tane söyleyebilir miyim? Ağzıma kaçtı.
Şimdi kızacak arkadaşlar.
Çok tepkiliyim.
Bebekler ruj sürmez anneciğim.
Anne hadi öpüşelim.
Böyle glosslarımız var. Önce bunları açıyoruz. Sonra sizlerle birlikte bunları Öykü ne renk isterse o renge dönüştüreceğiz. Ama bunlara nasıl kıyacağım? Güzel olmazsa bunların tanesi 450 TL. Farların tanesi 500 TL. Boşa gidecek Öykü. Yapalım mı? Yol yakınken vazgeçip ben bunları böyle şeffaf gloss olarak mı kullansam? Bu glosslar aşırı güzel durmaz mı standımda? Ben bunlara kıyamıyorum ya. Ben bir deneyeceğim. Bir dakika.
Ben kazıyorum.
Böyle dudağınızın kendi rengini ortaya çıkarıyor ve o kadar güzel ki şeffaf gloss. Aslında kıyamıyorum. Bir tanesini yapmasak ve dolabımda mı kalsa?
Evet anne ben şunu yapmak istemiyorum.
Ya bir şey söyleyeyim mi size? Bence de bir tane kendimize ayıralım ya.
Şunu yap.
Şimdi ilk olarak hangi renk yapalım? Sen karar ver.
Pembe.
Emin misin?
Şu pembe.
Pembe mi yapalım? Siz yorumlara yazın. Ne renk yapalım?
Anne hangi pembe?
Bence bu pembe. Bu arada unutmadan söylemem lazım.
Evet ben de.
Bu yapmış olduğumuz tüm glossları YouTube'da abone olup Instagram'dan takip eden takipçilerimden birisine hediye edeceğim. Daha doğrusu 4 kişiye hediye edeceğim. Herkes bana Instagram'dan DM'den ulaşsın, adresini göndersin. Sürpriz bir anda kapınıza böyle glosslar gelebilir.
Anne bitireyim mi?
Öykü ve benden hatıra.
Anne hepsini bitireyim mi?
Bence biraz daha kazı. Bu arada sadece gloss değil, yanına da buluşmada verdiğim kolyelerden hediye koyacağım.
Anne kazıdım bu kadar.
Hadi o zaman başlıyoruz. Bismillah de. Hadi Bismillahirrahmanirrahim dedik ve başlıyoruz ilk glossumuzu yapmaya. Bu güzel gloss birazdan böyle güzel olmayabilir. İnşallah daha güzel olur ama daha kötü de olabilir. İlk glossumuzu pembe yapıyoruz arkadaşlar.
Anne maviye diyeceğim.
Sakın maviye değdirme yoksa mahvolur. Bu arada bende çok güzel ama olmaz ya. Şey koyamam değil mi? Ojelerin böyle simlerinden almıştım ama oje koyulmaz gloss'a. Ay çok güzel. Bakın bakın bakın. Göster arkadaşlara. Arkadaşlar çok güzel oluyor. Ben bunu sürerim ya. Ben bunu sürerim. Acaba kime gidecek bu? Şu an izleyenlerden birinin olacak. Acaba kimin olacak? İyice karıştır.
Ya anne sen ya.
Bakın. Sen biraz daha pembe kazı. Bakar mısınız? Çok güzel görünüyor. Birazdan bunun hepsi pembe olacak. Acaba şu an mesela bu kadar gloss koyduk ya. Çok az far koyduk. Bunu dudağıma sürsem şimdiden rengi çıkmış mıdır? Daha çok far koymasak mı? Bakar mısınız?
Bu arada arkadaşlar bu serinin devam gelsin istiyorsanız bu videoya tam 50.000 like bekliyorum. Herkes şimdiden videoya like atsın.
Anne hepsi bitti.
Hepsini kazıdı farımın hepsi boşa gitti. Bakar mısınız? Hepsini kazımana gerek yoktu. Zaten pembe olmuştu.
He.
Zaten pembe olmuştu.
Biraz daha yapalım dedim.
Ama hepsini kazıdın. Çöpe gidecek artık bu. Ver ben de yardım edeyim. Koy içine.
Maviye de derdi yahu.
Yahu çok tatlı yahu. Hop. Bu arada Öykü sürprizimizi söyleyelim mi?
Söylemedi.
Bir önceki videoda söylemiştik ama belki orada duymayanlar vardır.
Şimdi
Biz seninle ne yapıyoruz?
şarkı.
Şarkı çıkarıyoruz arkadaşlar. İkimizin bir şarkısı olacak ve artık bizim şarkımızı dinleyebileceksiniz. Buluşmalarda şarkımızı söyleyebileceğiz. Aşırı heyecanlıyım ya. Kafayı yiyeceğim. Bu arada tahmin edin bakalım nasıl bir şarkı çıkaracağız. Yorumlarınızı okuyacağım. Bu arada artık pembeyi denesek mi en son mu denesek? Bence hepsini en son deneyelim. Pembe glossumuz güzel oldu. Bence güzel.
Mavi şimdi.
Şöyle pembeyi şuraya bıraktım.
Anne ben maviyi kazıdım.
Kazımış bile bana sormadan. Ben yeşil yapmak istiyordum. Hiç yeşil glossumuz yok.
Birazdan yeşil yapacağım.
Mavi yap artık.
Tamam.
Artık yaptık. Yine mavi gloss yapıyoruz ya. Ben artık böyle farklı renkler yapmak istiyorum. Mesela yeşil yapalım.
Birazdan yeşil yapacağız anne.
Tamam. Hadi bunu mavi yap.
Ay pembe.
Pembeye sakın değdirme yoksa mahvolur.
Da zaten pembeyi kullandık, kazıdık hepsini anne.
Bakar mısınız? Bu gloss birazdan mavi olacak. İnşallah güzel olur. En son hepsini deneyeceğiz. Videoyu sakın durdurup ilerletmeyin.
Oo, biraz daha.
Karıştır karıştır. Aa bakın birazcık mavilik oldu.
Biraz daha.
Ya var ya sen artık profesyonel bir far yapıcı oldun gerçekten. Gloss pardon.
Anne bunu. Anne mavi.
Bakın izleyin. Şu beni çok rahatlatıyor.
Anne mavinin birazını dökelim çünkü araya dökülüyor.
Her yer masalarımızı sen niye böyle yaptın?
Bir şey olmaz anne.
Bakın.
Şimdi yeşil.
Bu beni çok rahatlatıyor ya. Dur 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 daha mavi yapmadık.
Yeşil.
Bekle. Hayır hayır hayır. Hayır biraz daha mavi kazıman lazım. Bak buraları mavi olmadı. Bak buraları mavi olmadı. Arkadaşlar çok güzel oldu bence mavi gloss. Siz en çok hangi rengi beğendiniz? Yorumlara yazın. Bu arada bu serinin devamı gelsin istiyorsanız 50.000 like attıktan sonra hangi renkler yapalım onları da yazın.
Ay.
Siz ne renk isterseniz o renkler yaparım. Çünkü zaten size hediye ediyorum yani. Çok güzel görünüyor, bakar mısınız? Ben bunu hemen sürmek istiyorum. Videonun sonu bir an önce gelsin şunu süreyim. Ve mavi glossumuz da hazır. Pembe glossumuz hazır.
Yeşil kazıdım.
Mavi glossumuz hazır.
Yeşil kazıyorum ben.
Şimdi ya yeşil kazımış. Ya bana sor, bana sor önce. Ben yeşil yapmak istiyordum. Ortak karar verelim.
Anne benim ayağım yeşil.
Senin kararını yerim. O zaman bir sonraki rengi ben seçeceğim. Söz mü?
Hayır.
Hadi tamam. Hayır diyor bir de. Ver bakalım. Kat yeşil.
5 minutes later.
Çok güzel görünüyor. Bir dakika göster. İlk o katıyorsun ya o rengi. Bayılıyorum o görüntüye. Ya ben çok rahatlıyorum ya. Rahatlama videoları gibi. Hadi hepsini yeşil yap.
Biraz pembe diyor ama biraz pembe var.
Hayır. Ya pembe koymuşsun yanlışlıkla. Dikkat et tamam mı? Bir daha yapma. Belki o pembelik inşallah kaybolur içinde. Şimdi kızacak arkadaşlar.
Çok tepkiliyim.
Anne pembe yok zaten.
Bu arada sonuncuyu yapmıyoruz. Bu benim değil mi?
Pembe, anne pembe diye duyamıyorum ben.
Birazcık ben de karıştırayım. Birazcık karıştırayım mı?
Tamam anne.
Ben de karıştırayım. Sen biraz daha yeşil kazı.
Ben de biraz daha yeşil kazıyorum.
Çünkü hiç yeşil olmadı daha. Çok yeşil kazıman lazım. Yeşil çok açık bir renk ki o yüzden tam olmuyor gibi.
Evet.
Ama çok güzel görünüyor var ya, bu bittiğinde dudaklarım da efsane duracak.
Anne kaşıdım.
Hadi gel ben alayım birazcık. Sen yoruldun değil mi?
Ben
Sen hasta mısın? O süt içsen. Bu kız sütü çok seviyor. Bu arada arkadaşlar biz Öykü'yle şarkı çıkaracağız biliyorsunuz. Bu videonun yorumlarının altına Öykü'nün ve benim bildiğiniz böyle bize ait kelimeleri yazarsanız şarkımızda o kelimeleri de kullanmak istiyoruz. Tüm yorumlarınızı okuyacağım.
Anne sen gözümde görmüyorsun.
Bakın çok güzel oluyor.
Anne ben daha güzel görünüyor.
Biraz daha yeşil alabilir miyim Öykü?
Anne bak anne ben daha güzel görünüyor.
Aynadan daha güzel görünüyor gerçekten. Birazcık yeşil kazıyabilir misin? Süt içmeyi bırak artık, sen bebek misin? Bir de biberon içiyor, bir de biberonu bırakmıyor. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Benim bebeğim büyümüyor. Büyümeyen cinsen.
Aa şu pembeye derdi.
Bir şey olmaz. Ben sadece yeşillerden alırım. Bal dudaklım. Bal dudaklarını yiyebilir miyim?
Ten rengine derdi.
Ten rengine mi geldi? Ten rengi diye bir renk mi varmış?
Ben sevdim. Pembe de sildim.
Çok güzel oldu, çok güzel oldu.
Anne bir yana mor yapsak oluyor mu?
Mor mu?
Evet.
Ya hayır. Ben mor yapmak istemiyorum.
Mor. Ya mor.
Hayır, ben rengi seçeceğim. Hepsinin rengini o seçti arkadaşlar.
Mor, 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 mor.
Hani onu yapmayacaktık.
Mor,
Ama son gloss'u yapmayacaktık. Yapmayacaktık onu. Mor yapma.
mor.
Bir dakika dur. Turuncu hiç yapmadık bak. Hayatımızda hiç Ya da bak burada çok farklı renkler var.
Ben, anne mor daha güzel.
Bak.
Anne mor daha güzel.
Ama bir dakika. Şunlara da bakalım. Şunlara da ne olursun onlara da bakalım.
Anne mor daha çok.
Ya bir şey söyleyin baksın. Bir bakalım. Orada sevmedin mi? Yalan söylüyorsun. Sırf mor yapmak için. Nasıl oldu?
Anne şunu tutar mısın ya?
Ve üçüncü glossumuz da bitti. Bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu kendime ayıracaktım.
Dökülecek.
Dedim ki şeffaf glossum olsun. Ama çok renkleri çok güzel görünüyor. Şimdi bu kız bunu da yapmak istiyor ve mor yapmak istiyor. Yine benim tercihim olmadı ama
Anne biraz da söyleyebilir miyim?
sürebilirsin. Nasıl? Kendi dudağına mı? Şeffaf gloss mu süreceksin? Sür gel.
Şöyle.
Şeffaf ya, bir şey olmaz. Bu kız artık çok büyüdü arkadaşlar.
Hadi anne.
Çok süsleniyor.
Hadi anne.
Böyle yap. Şöyle.
Yakıştı mı?
Ya sana dünyanın her şeyi yakışır. Sen en güzel bebeğisin. Yakıştı mı ne demek ya? Çok güzel oldu değil mi arkadaşlar? Bu aralar çok süslü oldu gerçekten.
Anne yayı olur mu?
Yara, yani anne rujlarını sürdüğünde genelde yara olur.
Yayı olur.
Evet. Ben böyle söylüyorum sürmesin diye. Siz de anneler böyle yapın. Ama bunda bence bir şey olmaz. Bir kerelik bir şey olmaz.
Duydum anne.
Ne duydun?
Duydum.
Ne duydun?
Duydum.
Ne duydun?
Duydum.
Söyle.
Duydum ya.
Ya tüm her şeyin büyüsü gitti ya.
Yayı olur. Yayı olur.
Yara olmaz. Hayır. Ben sana yara olacak bir şey yaptırır mıyım hiç? Hadi gel yapalım. Ve son glossumuz. Sonra deneyeceğiz. Sakın bir yere ayrılmayın arkadaşlar. Hazır mısın? Sence en güzel hangisi oldu? Bence yeşil.
Mor.
Ben daha mor yapmadık bile.
Bak pembelik kattın birazcık aslında. Birkaç rengi karıştır. Hayır hayır, kırma kırma sakın glossumuzu kırma. Gel.
Anne kaşık yapsak olur mu?
Birazcık karıştıralım mı sizce iki rengi?
Anne.
Mavi ve moru karıştıralım bakalım ne renk olacak. Tamam. Mavi ve moru karıştıralım bu kez. Farklı bir renk yapalım. Belki daha güzel olur. Şimdi bir daha mora batır. Sizin için neler yapıyoruz? Hala videoya like atmayıp kanala abone değilseniz gerçekten küserim.
Anne mor kahve koyuyor bak.
Bir şey söyleyeceğim. Artık 2 milyon olmak istiyorum.
Şimdi.
Artık 2 milyon olayım. Herkes kanala abone olsun ne olur. Vallahi küserim size. Bir daha gloss falan yapma.
Niye hiç abone olmuyorsunuz?
Bu arada tüm süreci Instagram ve Snapchat adreslerimde paylaştım.
Anne ben hemen şu pembeyi sürmek istiyorum.
Oralardan takip edin. Kendine mi? Mavi ve moru karıştırdık. Sen şaka mısın? Bu rengin güzelliği ne? Arkadaşlar morun rengi aşırı güzel oldu. İyi ki karıştırmışız. Siz de zaten iyi ki karıştırdın diyeceksiniz.
Kızı kızı, kız kızı, kızı kızı, kızı kızı, kız kızı, kızı kızı, kız kızı.
Daha önce sadece mor yapmıştık. Onu size göstereceğim videodan sonra. Şu an ikisini karıştırınca daha güzel bir renk çıktı ortaya. Böyle bu rengin adı ne? Gök mavisi gibi bir şey oldu. Değil mi? Gök mavisi gibi oldu.
Lacivert orada.
Lacivert gibi aşırı güzel oldu. Ver birazcık mor.
Yaptım.
Birazcık maviye. Bence böyle keşke hepsinin renkleri karıştırarak.
Anne sen de olsun.
Ama sarı katmayalım çünkü ben bu gök mavisini çok sevdim. Gerçekten şu renk arkadaşların olmalı yani. Bu sizin olsun. Ben çok istiyorum. Hepsini deneyeceğim sizin için.
Anne buradan da biraz mavi katsak olur mu?
Bence orada mavi yok, yeşil var. Bence bunun rengini bozmayalım. Sizce? Siz ne diyorsunuz?
Anne yeşil de katalım.
Ama çok güzel. Bir renge baksana. Bir şu renge bakar mısınız? Gerçekten muhteşem oldu. O yüzden ben bu rengi hiç bozmak istemiyorum. Ve şimdi burada gök mavimiz.
Ben bunu sürüyorum.
Burada yeşilimiz. Burada mavimiz.
Sürüyorum anne, dayanamıyorum.
Burada pembemiz, dayanamıyor sürmek için ayna alıp deniyoruz. Hazır mısınız?
Bu gibi bölümlerin devamını gelmek istiyorsanız 200.000 like alırsam iyi olur.
Hadi sen sür bir tane. Bunları artık kaldıralım. Sen bir dene. Şurayı temizleyip mi denesek? Çünkü mahvettik. Bakar mısınız? Sen şaka yapıyorsun. Ben sana sürebilir miyim? Çok yakıştı.
Tamam.
Öykü çok yakıştı. Yapma.
Anne kaçtı.
Ay ay ay.
Gördüm.
Bebeklerin ruj sürmesi güzel bir şey değil zaten aslında. Sadece size göstermek için sürüyoruz. Göster bakayım arkadaşlara. Ben de süreyim.
Aynaya bakayım. Aynaya bak.
Nasıl oldu?
Aynaya.
Ay çok güzel. Bu çok güzel.
Bir de gök mavisi.
Bu çok güzel. Gök mavisini denemek için sabırsızlanıyorum. Siz bunu beğendiniz mi? Yorumlara yazın.
Siyah
Herkes her renge puan versin, tamam mı? Pembeye puanınız ne? Bakın dudaklarımıza. Yazın yorumlara puanınızı. Sen kaç puan veriyorsun?
anne hadi öpüşelim.
Ayıp ama. Ama anne kız arasında bir şey olmaz. Değil mi? Ben seni çok seviyorum ya. Ben seni çok seviyorum ya. Aşığım ben sana. Bal dudaklım aşığım ben sana. Bal dudaklarını yerim ben senin. Hadi o zaman şimdi puanım 10. Pembeye puanım 10. Senin 11 puanla bizden tam puan pembe aldı.
11.
Siz kaç puan veriyorsunuz? Yorumlara yazın. Şimdi gök mavisini deneyeceğiz. Şimdi gök mavisini deniyoruz. Ben mi sana süreyim? Ben bunun için çok heyecanlıyım çünkü gerçekten çok farklı bir renk oldu.
Anne, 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 anne şu ayna.
Bence onu açma artık çünkü daha buraları yeni temizlemiştik. Ha, aynaya bakıyoruz, doğru. Keşke temiz ayna getirseydik. Yap. Bak hayatında ilk defa ruj sürüyorsun ve bir daha da sürmek yok, tamam mı? Çok güzel oldu ama. Bu arada mavinin rengine.
TikTok'ta sürer miyiz?
Anneciğim bir daha ruj sürmek yok. Bebekler ruj sürmez. Anneciğim. Şarkı çıkardığımızda klibinde sürersin, olur mu? Başka zamanlarda sürme. Özel günlerde sür. Çok tatlı oldun bakayım. Çok güzel oldu. Ben de süreceğim. Aynayı bana çevir. Çevir.
Çok güzel, ben bunu sürmek istemiyorum.
Aynayı bana tutar mısın?
Ben bunu sürmek istemiyorum.
Silmek istemiyor musun? Bakalım bu takipçilerimizden kime gidecek? Böyle 24 saat mavi challenge'larda falan kullanabilirsiniz bunu.
Evet anne, şu bunu da oluyor. Bu da 24 saat var bir şey yerde.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bence gök mavisi daha güzel oldu. Ben en çok bunu beğendim ya. Çok güzel.
Silmeyen biz.
Silmeyelim bunu. Hep böyle gezelim bundan sonra. Benim buna puanım 7. Sen kaç puan veriyorsun?
10, 1, 90.
Arkadaşlar iki tane rengimizi denedik. Buna kaç puan veriyorsunuz? Yorumlara yazın. Şimdi sırada yeşil rengimiz var. Dudaklarımızı silelim mi? Bu güzel renkleri nasıl sileceğiz bilmiyorum ama şimdi şu yeşili deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi Öykü o maviyi çok beğendiği için silmek istemedi. Yeşili ben deneyeceğim. Hazır mısın?
Anne.
Hazır mısın? Bence yeşili deneyip onu silip bunu sürmek isteyeceksin. Yeşiller çok belli olmuyor genelde ama ayna yok şu an, görmüyorum, belli mi? Aynaya bakabilir miyim? Sen niye bu kadar süslüsün? Ay çok güzel. Öykü çok güzel oldu. Ben rengini aşırı beğendim bunu. Niye bilmiyorum ama rengi aşırı tatlı. Balık ağızlı. İçi boyanmaz. Hayır. Bilmiyorsun işte ruj sürmeyi.
Şuradaki de.
O dudağa sürülmez. Sadece dışa sürülür.
Ya.
Benim buna puanım 6. Siz kaç puan veriyorsunuz? Yorumlara yazın. Sen kaç puan veriyorsun? Dudağıma bak. Yine tam puan verdi. 11 deyince ben onu 10 sayıyorum. Yine tam puan verdi arkadaşlar. Ben 6 verdim. 16 puan aldı. Şimdi hangisini sürmedik? Maviyi sürmedik. Hazırsanız masmavi bir gloss'u deniyoruz. Şimdi mavi gloss'u deneyeceğim. Hazır mısınız? Bana çevirir misin? Aynayı göreyim. Aynayı. Kendimi görerek sürersem daha güzel sürerim. Hepsini görmeden süreyim. Aa, mavinin tonu bak gördün mü? Gök mavisi daha güzel renk verdi. Bu mavi çok renk vermedi arkadaşlar.
Ben sevdim ama bunları.
Böyle hafif bir mavi yaptı. Sana da sürelim.
Anne ama buradan görürken çok güzel görünüyor bak.
Çok güzel görünüyor ama dudaklarımda o kadar mavi yapmadı. Bence biraz daha far mı koymalıyız? Yorumlara yazın. Benim bunu puanım 5 arkadaşlar. En düşük puanı benden bu aldı. Çünkü rengi istediğim gibi olmadı. Siz kaç puan veriyorsunuz? Yorumlara yazın. Sen kaç puan veriyorsun?
Teldeki güvercin.
Beğendin mi?
Bana hiç renk vermedi.
Sevmedin mi? Kaç puan veriyorsun?
Bir.
1. Arkadaşlar en düşük puanı bizden mavi aldı. Bunların hepsini dediğim gibi sizlere göndereceğim. Sizler de puanlarınızı yorumlara yazın. En çok hangisini beğendiniz? Umarım herkesin istediği renk kendine gider. Instagram adresimi şöyle bırakıyorum. Instagram'dan DM'den bana ulaşın. Sizlere yani takipçilerime bunları göndermek istiyorum. Hepinizi çok seviyoruz. Sanırım artık videonun sonuna geldik değil mi?
Videonun sonuna like bana videoyu çok seviyoruz. Bye bye.
Hoşçakalın arkadaşlar. Güzel glosslarımızla biz artık gidiyoruz. Bunlara sarılıp uyuyacağım ya. Çok tatlılar. Bu arada sadece bunları size göndermeyeceğim.
Ben de.
Yanına sürpriz hediyeler de koyacağım.
Anne ben sonlara sarıp uyuyacağım.
Ben de bunlara sarılıp uyuyacağım. Görüşürüz.